Merhaba arkadaşlar. Şimdi beş tane arabamızı yarıştıracağız. Bu parkurda yarıştıracağız. En uzağa giden bu arabalardan kazanır. Şimdi bunun adı e, e, motor. Hani de paylanço arabası. Şimşek McQueen hızlı gider ve kırmızı çelenk. Şimdi şunlardan ilk büyüklerden başlamak istiyorum. Şöyle şurada yapmaya çalışacağız. Mesela bu şurada kaldı. Bir daha deneyelim. Bu gitmiyor. Şunun yeri belli. Şu burada kalsın. Şununki bu şurada. Arkadaşlar şunu buraya indiriyoruz. Şu burada kaldı. Şimdi paylanço arabasında sıra. Bunu da yapalım. Bu da tam şunun beraber bu da. Şimdi Şimşek McQueen'e geçelim. Bu tam şuraya kadar gitti. İkisi beraber şurada, bu da burada. Şimdi geçelim küçüklerine. Şimdi en uzağa giden kim olacak? Hangi araba olacak? Bir saniye arkadaşlar, bunu bir daha deneyeyim. Bu tam şurada. Benimki burası. Şimdi kırmızı motorda. Şunu da deneyelim. Bu da şurada. Peki hangisi kazandığını şimdi kameradan görelim. Şu mu, bu mu, bu mu? Şimdi bakacağız hangisi? Bu şuraya kadar gitmişti. Şu da tam şunun burası. Bu da birkaç şuraya. Şu da en şuraya gitmişti. Tam e, bitmiş yanına. Şu da şuraya gitmişti. Yani şimdi bunlardan hangisi kazandı? Sence bu mu, bu mu, şu mu, bu mu, bu mu? Sence bu kazandı. Çünkü en çok giden bu. Bir daha deneyelim bakalım bunlardan daha hızlı gidecek mi?
Bir saniye arkadaşlar, bir daha deneyelim. Bakın arkadaşlar, bu tam şuraya gidiyor. Şu mesafeye. Buraya kadar giderse bu araba birinci olacak. Ondan sonra büyükler artık yerinde. Ondan sonra buna bakacağız. Bu, bu ve bu tam yakınlaştılar. Onun için. Bakın arkadaşlar, tam şurada bu devrildi. Şimdi şunun yeri burası. Şimdi bununkini belirledik. Şimdi şunu kırmızı motor arabayı yap deniyoruz. Bu şurada. Bu da şurada. Son bir kez daha deneyelim. Yani şu burada, burada, öteki de buradaydı ve burada durdu. Sen de kır, kırmızı mı kazandı yoksa hı, hızlı mı kazandı? Şimdi bakalım. İkisini beraber sürelim. Şimdi hangisi olacağını bakalım. En çok giden şu burası, bu burası. Şimdi fark edilene bir daha bakacağız. Bir mesafe şey oldu. Bir daha deneyelim. İkisi de düştü. Bir daha deneyeceğiz. Son bir kez kim kazanırsa bu birinci olacak. Yani mesafe şu burada, bu da burada. Ve berabere kaldılar. Şimdi son bir kez. Beraber için sayılmıyor. Şu burada arkadaşlar. Yine berabere ama bu bunu düşürdüğü için yani şu kazandı. Hızlı olan. Kırmızı çenen kaybetti. Yani bölümümüz, yani şu en güzeli bölümümüz. Birinci bu oldu. Son bir kez yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son bir kez. Bakın arkadaşlar, bu düşse bile bu kazandı. Şimdi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.